Merhaba, bu videoda C++ dilinde nesne yönelimli programlamayı yani OOP'yi tanıyacağız. Eğer programlamaya yeni başladıysan ya da sadece fonksiyonlarla çalıştıysan bu konu seni bir adım ileri taşıyacak. Haydi başlayalım. Bu derste neler öğreneceğiz? Nesne yönelimli programlamanın temel kavramlarını, neden OOP kullanılır, yapısal programlamayı ve yapısal programlama ile OOP farklarını, gerçek hayattan OOP örnekleriyle OOP'nin mantığını öğreneceğiz. Konuyu sade ve örnekli anlatacağım. Onun için rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Önce geleneksel yapıyı tanıyalım. Yapısal programlama dediğimiz yapı fonksiyon temellidir. Yani her şey fonksiyonlarla ve değişkenlerle yapılır. Veriler genelde globaldir. Yani her nesne özelinde veriler yoktur OOP'deki gibi ve bu yapıyı küçük programlar için yeterli görülmektedir bu yapı. Ama projeler büyüdükçe işlerin karmaşıklığı artar. Bunun için de nesne yönelimli programlama kullanılır. Nesne yönelimli programlamada her şey nesnelerle yapılır. Yani verilerde bu verilere özel işlemler aynı yapının içinde toplanır. Ve bu sayede daha düzenli ve yeniden kullanılabilir ve yönetilebilir kodlar yazabiliriz. Gerçek hayatta da daha yakındır nesne yönelimli programlama. Nesne yönelimli programlama nedir? Nesne yönelimli programlama verileri ve bu verilere ait işlemleri bir arada tutan yapıdır. Sınıf, class denilen yapılarla nesneler oluştururuz ve bu nesneler üzerinden işlem yaparız. C++ gibi diller bu sistemi destekler. OOP yazılımı nesneler üzerinden organize etme yaklaşımıdır aslında. Bu her bir nesnenin veriler ve işlevler yani özellik ve metot adı verilen yapılardan meydana geldiğini gösterir. Neden nesne yönelimli programlama yani yapısal programlama yerine neden bunu seçelim? Bu nesne yönelimli programlamada kod tekrarını azaltılır. Yani bakımı ve genişletmesi daha kolaydır. Gerçek ve dünyayı daha iyi modelleyebilir olduğu için yapısal programlamaya göre daha çok tercih edilir. Yapısal programlama ve OOP farkları. Haydi bunları karşılaştıralım. Yapısal programlama fonksiyon temelli ve veriler genellikle global verilerdir. Ama OOP'de nesne temelli veriler ve fonksiyonlarla birlikte, yani OOP hem davranışları hem de özellikleri belirli bir nesnede toplar.
Gerçek hayattan benzetme. Örneğin bir araba nesnesi düşünelim. Tüm arabalarda belirli ortak özellikler bulunmaktadır. Bunlar renk, hız, model. Yani arabadan arabaya değişmektedir. Metotlar, bunlar da arabaların gösterdiği davranışlardır. Yani her araba çalışır, fren yapar. Bunun gibi ortak özelliklerdir metotlarda. Şimdi örneklerle bunları daha da pekiştirelim. Örneğin 3 tane nesnemiz olsun. Araba 1, araba 2 ve araba 3 nesneleri. Bunların her ortak özelliği renk, yani bunlar özellikleri temsil etmektedir. Araba 1'in mavi, araba 2'nin siyah, araba 3'ün kırmızı olsun. Hızlar da aynı şekilde ortak bir özelliktir. Bunlar da 40, 60 ve 80 km saat olsun. Modeller ise birinci arabanın BMW, ikinci Mercedes, üçüncü ise Audi olsun. Bunun gibi farklı nesnelerde aynı özellikler bulunur ve bu özellikleri daha kolay yönetmek için nesne yönelimli programlama kullanılır. Şimdi Visual Studio'ya geçip sınıf oluşturmayı gösterelim hemen. Bunun için öncelikle Visual Studio Code'u açalım. Buradan bu klasörümüze oop.c++ sondaki .cpp bunun C++ dosyası olduğunu gösteriyor. Böyle kaydediyoruz. Bir sonraki videoda genel C++ kod yapısını göreceğiz ama burada sadece üstün körü anlatacağım. Gelecek videoda daha detaylı anlatacağım. Burada sadece class yapısını göstermek için bu kodları yazacağım. Öncelikle burada şekildeki gibi bir kod yapısı görüyoruz. Üstte ön işlemci direktifi dediğimiz kütüphanelerin eklendiği kısım. Altta ise int main kısmı. Class'larımızı bu ön işlemci direktifleri kısmının altına, int main'in üstüne burada tanımlıyoruz genellikle. Şu şeyi kapatalım, daha güzel görünüyor böyle. Buraya öncelikle bir class tanımlarken class yazarak başlıyoruz. Sonrasında bu class'ın ismini vererek devam edeceğiz. Genelde class isimleri büyük harfle başlar. Örneğin A ile başlayalım. Araba diyelim. Sonrasında süslü parantez aç kapa ve sonuna noktalı virgülle class yapımızı oluşturuyoruz. Sonrasında bu class yapısının içine istediğimiz özellikleri ve metotları yazabiliriz. Örneğin bir özellik yazalım renk adında. Bu da string türünde bir veri olsun. Std string. Bu sadece verinin türünü gösteriyor. Bu konuyu bir dahaki videoda daha detaylı anlatacağız. Burada sadece veri türü, veri tanımlamayı gösterdiğimizi söyleyeceğim. String renk olsun örneğin. Renk noktalı virgül. Bu şekilde bir özellik tanımlayabiliyoruz. Mesela bundan sonra bir hız özelliğini gösterelim. Int diyelim. Int bir tam sayı olduğunu gösteriyor. Hız diyelim.
Ancak i'yi kullanamıyoruz C++ yapısından dolayı. Hız dedik ve noktalı virgül satır sonuna ekledik. Şimdi buradaki araba sınıfındaki iki özellik bulunmakta. Renk ve hız. Oluşturduğumuz her nesne bu özellikleri alır. Renk, hız gibi özellikleri. Örneğin bir metot oluşturalım. Metotlar ise bu türettiğimiz nesnelerin yaptığı davranışlardır. Yani normal yapısal programlamada fonksiyonların yerini tutar. Burada geri dönüş değeri yazalım öncelikle. Void hızlan örneğin yazalım ismine. Buraya süslü parantez, orada süslü parantez yazıyoruz. Örneğin burada da bir yazı yazmasını isteyeceğiz. Burada bilmeniz gereken şey sadece şu, yani bu bir metot aslında. Bunlar ise özellikler yani. Onun dışındaki yapıları bir sonraki videoda tekrar anlatacağız. Bir sonraki videoyu da izleyebilirsiniz bu arada. Örneğin böyle bir metot oluşturduk. Yani her nesne için nesne üzerinden bu metoda ulaşabiliyoruz. Her nesne üzerinden hız özelliğine ve renk özelliğine ulaşabiliyoruz. Slaytımıza dönelim şimdi. Visual Studio'da kodda da örnekli bir açıklama yaptık. Şimdi OOP'nin temel kavramlarını göreceğiz. Sınıf bütün nesneleri kapsayan özellikleri, yani renk, hız gibi özellikleri tanıttığımız yerlerdir aslında. Sonrasında obje bu sınıflar üzerinden üretilen nesneleri gösterir. Örneğin araba bir sınıf ama araba 1, araba 2, araba 3 çeşitli özellik, farklı özellikleri barındıran nesneler oluyor. Kapsülleme ise genellikle belli verileri gizli tutmak için kullanılan özelliktir. OOP'nin temel kavramlarından biridir. Kalıtım, benzer özellikleri barındıran class'ların birbiriyle olan iletişimini sağlayan bir yapıdır. Kalıtım, inheritance yani. Çok biçimlilik, polimorfizm. Bunda da soyutlama, abstraction gibi kavramlar yer alıyor. Bu çok biçimlilik, polimorfizm ise OOP'nin temel kavramlarından biridir. Bir sonraki dersimizde C++ dilindeki genel kod yapısını göstereceğiz. Visual Studio Code ile örnek proje üzerinden adım adım ilerleyeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Soru ve görüşleriniz için aşağıdaki yorum kısmından istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.